Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size şu meşhur süt alerjimizle alakalı, yani Maya'nın süt alerjisiyle alakalı bizim geçtiğimiz yollardan, bizim neler yaptıklarımızdan, benim nelere dikkat ettiğimden filan bahsetmek istiyorum. Çünkü bunu böyle Instagram'da parça parça anlatıyorum. Hala beni normal bir şekilde kendi keyfi olarak rejim yapıyorum falan <laughs> zannedenler var. Onlar için de hani herkes için genel bir açıklama olsun. Hem de bu süreci yaşayan gerçekten çok çok fazla insan varmış. Hani onlara bilgilendirme olsun. Hani bizim tabii ki yolumuz bu. Onu anlatmak istedim. Süt alerjisi için biraz sütlü, süslü bir şey <laughs> oldu şu an ama neyse, siz ona takılmayın. Şimdi şöyle, Ağustos ayında, yani Maya 3,5-4 aylıkken filan kakasında böyle bir hafif bir yeşillik gördük. Sonra bir tık daha fazlalaştı yeşillik falan. Bayağı yeşil, yani böyle bir gün iki gün, çünkü yeşil kaka biliyorsunuz çok çok anormal bir şey olmadığı için bekleyelim dedik. Hani bir iki gün bekledik. Sonra doktorumuz vardı, kontrolümüz. Gittik doktora. Böyle daha doktorumuz şeyi açarken, bezi açarken bu çocuğun süt alerjisi var dedi. Ben şimdi böyle bu konuyla alakalı gerçekten hiçbir fikrim olmadığı için kafamdan şunlar geçiyor. Acaba benim sütüme mi alerjisi var? Ne sütüne alerjisi var? Süt alerji mi yapıyor? Acaba alerji nasıl bir şey? Alerji bana göre sadece mesela döküntü gibi bir şey. Niyeyse kafamda öyle bir şey canlandırmışım. Ondan sonra tabii ki böyle bir şok oldum. Çünkü hiçbir fikrim olmadığı için. Ondan sonra ve bana dedi ki inek sütü alerjisi bu. Sen dedi süt ve süt ürünlerinin tamamını, yumurtayı ve dana etini kesiyorsun. Duf. Burada böyle bir şey gireriz. Dan dun dan. <laughs> Ondan sonra ben tabii böyle şok oldum. Bir de ilk defa duyduğunuz, yani duyunca böyle bir şeyi ben dedim ki ben ne yiyeceğim yani, çünkü her şeyin içinde var. Ondan sonra eve geldim. Gerçi o şeyi hiç unutamıyorum. Yani eve geldim, ben böyle pıstım yani, hani ben ne yiyeceğim şimdi? Yani nasıl bir şey falan. Neyse sonra Alican'la düşündük işte nasıl yapabiliriz, ne yapabiliriz filan. Bu arada gerçekten her şeyin içinde işte süt, krema, tereyağı, yumurta bir şey. Yani mutlaka biri olmasa biri var, biri olmasa biri var filan. Ve bizim yolculuğumuz bu şekilde başladı. Tabii ki ben bunların hepsini kestim ve gerçekten şöyle bir şey, insanlar bana şunu yazıyor Instagram'dan. İşte siz de çok abartıyorsunuz, hani çok dikkat ediyorsunuz, hani birazcık normal, nasıl söyleyeyim, normal boyut demeyeyim de daha şey olunca, kızarıklık boyutu daha az olunca anladığım kadarıyla hani birazcık üstüne gidip düzelebilen bir evre varmış. Fakat bizimki öyle bir evre değil. <laughs> Şöyle söyleyeyim, Maya'nın inanılmaz yani işte poposunda, göğsünde, yanaklarında falan aşırı kızarıklık oluyordu. Hani benim aman canım ne olsun, hani biraz yiyeyim alışsın o da gibi bir dönem değildi yani.
Ondan sonra biz yavaş yavaş işte deneye deneye falan her şeyi kestik. Ya insanlar, yani şimdi vegan tabii çok fazla beslenmeye başladım ben. Şu anda işte tavuk ve şey yiyorum, balık yiyebiliyorum. İşte dana eti falan yok. Bir de kuzu eti yiyebiliyorum. İnsanlar çok enteresan. Mesela şimdi bir tane pizzacıya gidecektik. Aradık önceden. Dedik ki işte hani böyle böyle hani süt alerjimiz var. İşte vegan pizza var mı sizde? Aa var var falan dedi. İşte nasıl? İşte üstünde sebzeler var. Aa okey şahane, tam benlik. Peki de Alican Allah'tan, yani Alican bu konuda şef olduğu için çok bilgili. Peki dedi hamurunu nasıl yapıyorsunuz? İşte hamurunda süt var falan. Hani vegan süt. Yani maalesef Türkiye'de bu şekilde beslenmek, vegan olmak hakikaten çok zormuş. Onu anladım yani. Tabii ki biz şu anda hani alerji olduğu için ekstra. Ben şimdi içinde hani etiketlerin içinde iz miktarda yumurtayı da yemiyorum. Tabii ki ekstra dikkat ediyorum. Ama hani çok zor. Sonra biz bir araştırmaya başladık. Yani hem araştırmaya başladığım kısım hem de Alican'ın Allah'tan bilgili olduğu kısımda şöyle bir durum var. Mesela ekmeklerin çoğunda peynir altı suyu var. Çünkü o da şöyle oluyor. Şimdi bir şeyleri kesiyorsun. Ben şimdi diyorum ki Alican her şeyi kestik. Ben hiçbir şey yemiyorum ama hala kızarıklık var. Ben hiçbir şey yemiyorum, hala kızarıklık var. Sonra işte sen bugün ne yedin? İşte ben şunu yedim. İşte dışarıda mesela ızgara tavuk yedim diyorum. Yani hiçbir şey yemedim işte böyle sebze, ızgara sebze ve tavuk yedim. Hiçbir şey yok. Diyor ki Deniz işte dışarıdaki şeyler, tavuklar sütte bekletiliyor. Daha lezzetli, işte daha yumuşak bir şey olsun falan diye. Ben tabii böyle böyle gerçekten benim genel kültürüm gelişti yani. <laughs> Ben bunların hiçbirini bilmiyormuşum. Ekmeklerin çoğunda peynir altı suyu var. Bir işte bizim mesela dükkanda kullandıklarımızda yok ama dışarıdaki paketli olanların çoğunda. Tabii ki arkaya bakmak lazım ama varmış mesela. Hani ekmek yiyorum, ne var içinde değil yani. O yüzden böyle hani çok zorlu bir süreçti. Sonra biz Ağustos'tan işte Kasım'a kadar falan bu şekilde böyle biraz deneme yanılma yöntemiyle gittik. Sonra bir tane çok duyduğum benim bir doktora gidelim dedik. Hani bir bakalım. Ben çünkü bu süreçte zannediyorum ki aslında ben bu videoyu en çok da bu yüzden çekmek istiyorum. Çünkü zannediyorsun ki en iyi doktora gidersem, en iyi işte tedaviyi uygularsam, en iyi testi yaptırırsam hani bir şekilde bana diyecekler ki ya şunu şunu yaparsan geçer. Öyle bir şey yok. <laughs> Yani şöyle, en iyi doktor da yok, en iyi şey de yok. Şöyle, tabii ki bunun işte belli bir kan tahlili, belli bir şeyleri var. Ama bu full deneme yanılma yöntemi. Ona şöyle geliyorum. Kasım ayında biz dedik ki biz artık alerji testi yaptıralım. Çünkü ben her şeyi, yani her şeye dikkat ediyorum ama hala bir şeyler çıkıyor. Acaba dedik hani süt ve süt ürünü haricinde işte atıyorum fındıktır, fıstıktır vesaire. Acaba öyle bir şeylere de mi var? Çünkü kızarmaya devam ediyor. Sonra işte biz tahlil yaptırdık. İşte yumurta sarısı, fındık, fıstık, işte bayağı böyle şey bir şey. Ve hiçbir şey çıkmadı.
Önce damla testi yaptırdık. Böyle Maya'nın sırtına daha önce şuraya bir yere Maya'nın o sırtının SOS olduğu şeyi paylaşırız. SOS değil, XOX bu arada. Neyse. Onu sileriz. Böyle damla o şeyi yapıyorlar. İşte fındık, fıstık falan o küçük karelere onları değdiriyorlar. Ve o değdirdiği yer eğer kızarıklık olursa hani bu çocuğun bunlara alerjisi var. Hiçbir şey çıkmadı. Sonra kan tahlili yaptıralım dedik. Kan tahlilinde de hiçbir şey çıkmadı. Yani aslında şöyle, hem iyi hem kötü. Eğer kan tahlilinde atıyorum mesela yumurta sarısına çıkmış olsaydı biz direkt yumurta sarısına tamamen kesip ya da ona sadece dikkat edip diğer şeyleri normal bir şekilde devam edecektik. Ama benim durumumda olanlarda her şeye dikkat etmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü bana doktorumun söylediği en önemli şey bazı atıyorum kırmızı meyveler, avokado gibi, işte fındık, fıstık, badem gibi zaten alerjik olan ürünleri çok fazla tüketirseniz, ki biliyorsunuz ben avokadoyu ne kadar sık tüketiyordum. Şu anda mesela avokado yiyemiyorum. Çok fazla tüketince de onlar da alerjik yapıyor. Ben şimdi mesela 10 günde bir yiyorum. O zaman her gün yiyordum. Şimdi 10 günde bir yiyince mesela o kadar etkilemiyor. Ama bu tarz bazı ürünleri devamlı yerseniz tabii ki o da kızarıklık ve alerji yapıyor. Ondan sonra bizim böyle bir deneme yanılma sürecimiz başladı. İşte bunu yedin, bunu yemedin falan. Tabii ki o arada nasıl tatlı yapabiliriz, nasıl tatlı yiyebiliriz? Maya ne yiyecek? Tabii 6. ayda otomatikman bir ek gıda çılgınlığımız başladı. Şimdi veriyoruz tabii, acaba ilk defa yediği için mi kızarıyor yoksa bu da mı dokundu? Bu sefer sebzelerin başladı. Ay brokoli mi dokundu acaba, bu dokundu mu acaba? Ek gıda sürecinde gerçekten çok o 6. ay inanılmaz zordu. Çünkü acaba bunu mu verelim, şöyle mi yapalım falan. Sonra benim Instagram'da da paylaştığım şekilde böyle daha her şeyi beraber pişirerek, beraber haşlayarak ve hani böyle daha sebze çorbası, hani biz nasıl yiyorsak o tarzda gibi bir çorbayla denemeye başladık ve onları tüketmeye başladı. Yani bu videoyu işte o yüzden özellikle o sebeple çekmeye başladım. Hani bu bir doktor bana şey demişti, sen bana cevap almaya gelmişsin. Doğru, yani ben cevap almaya gelmişim ama bunun bir cevabı yok. Çünkü bu şöyle bir şey, gerçekten deneme yanılma yöntemi olan bir şey. Bakalım şimdi işte şu anda çok küçük küçük açmaya başladığımız bir dönemdeyiz. Keçi peynirini denedik bu süreçte. Zaten hani normal peyniri falan geçiyorum. Hani öyle bir <laughs> şansımız zaten yok şu an için ama keçi peynirini denedik. Haftada 2 gün falan keçi peyniriyle şu anda aramız iyi gibi gözüküyor. Şimdi yumurta sarısı deneyeceğiz. Daha düşünün, Maya 10 aylık, daha hiç yumurta falan, hiç peynir falan hiç yemedi. Önce ben yumurta sarısı yemeye başlayacağım. Ondan sonra Maya denemeye başlayacak. Sürecimiz bu şekilde. O yüzden ben sizinle bunu paylaşmak istedim ki bu Uzun bir yolculuk maalesef. Ama şey değil yani hani bu bir kişi, 3 kişi, 5 kişi değil, gerçekten benim etrafımda da çok fazla var. Sizlerden de hani Instagram'daki takipçilerimden de filan gördüğüm kadarıyla gerçekten hani 3 değil 5 değil sayımız. Bu işi beraber bir şekilde atlatacağımızı düşünüyorum. Hani ben kendi yolumu sizinle paylaşmak istedim. Hani şöyle söyleyeyim size, ben bilseydim bu kadar hani şu testi de yaptırayım, şunu da yaptırayım demek yerine birazcık daha hani acaba neleri yenebilir kıvamda verebilirim diye uğraşırdım. O yüzden onu da sizinle paylaşmak istedim. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Umarım size en azından bir yol gösterici bir fikir olmuş olur. Kanalıma da abone olursanız tabii çok mutlu olurum. Sevgiler. <laughs> Arkadaşlar acemilik, videoyu <laughs> diye geri sayıp şu anda bunu söylemem gerekiyor. Bu detaylar önemli. Çünkü yiyecek şey çok zor bulunuyor. Mesela ben şeyleri bir tane Glorious diye bir çikolata var. Vegan ve aşırı lezzetli. Şimdi hani şey gibi bir algı var ya, vegan şeyler çok lezzetli olmayabilir gibi. Hayır, öyle değil. Gerçekten çok güzel. Bir de mesela Pringles veganmış. Ben çok heyecanlanmıştım <laughs> bunu duyunca. Ve ben Pringles yedim, gerçekten hiçbir şey olmadı. Bir de ne söyleyecektim size? Bir de ben aşırı dondurma seven bir insan olduğum için Mado'nun vegan dondurmasını yedim. Gerçekten çok lezzetli. Bunun hani özellikle bu geri saymayı yapıp bunu söylemek istedim. Çünkü bazı bu tarz ürünler hani kaçamak yapmak için işte atıyorum Pringles, mesela patlamış mısır yiyorum, her gün yiyorum maalesef. Ya da işte çekirdek gibi hani böyle bazı insan gerçekten yiyecek bir şey arıyor çünkü. Bunları da söyleyeyim ki hani hayat kurtarıcı olsun dedim. Şimdi gerçekten videoyu bitiriyorum. Öpüyorum. <laughs> Kanalıma da abone olursanız tabii çok mutlu olurum. Sevgiler. <laughs>